Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir yepyeni bir ürün, yepyeni bir teknolojiyle beraberiz. Bize bu teknolojiyi ulaştıran Telefon Aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Ürünümüz Sunix Type-C O T G Flash Bellek arkadaşlar. sekiz gigabayt, on altı gigabayt ve otuz iki gigabayt dahili hafızası olan ee, bir ürün. Ürünün bir tarafında Type-C girişi var. Diğer tarafı U S B e, üç sıfır girişi var arkadaşlar. Ürün e, yüksek veri transferini destekleyen Type-C çıkışı U S B üç sıfır e, hard drive arkadaşlar. E, bu ürünün on altı gigabaytı mevcut. Evet, gördüğünüz üzere. Bir de otuz iki gigabayt versiyonu arkadaşlar. Küçük metal, e, her yere sığabilecek bir ürün arkadaşlar. Günlük hayatta e, nerelerde bu ürüne ihtiyacımız var? E, telefon hafızası özellikle yetersiz olan arkadaşlar, e, telefon hafızası düşük olan ürünlerde bu ürünü kullanıp e, telefon içerisindeki bütün dataları e, bu O T G Type-C flash belleğe takabiliyor, aktarabiliyor arkadaşlar. Aynı zamanda diğer tarafta U S B üç sıfır girişi var. E, yüksek hızlı veri transferi yapıp e, içerisindeki bilgileri bilgisayar ortamına da aktarabiliyor. E, gayet şık, kaliteli bir ürün. E, bize bu ürünü ulaştıran Telefon Aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Yine yeni ürünlerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı istiyoruz arkadaşlar. E, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.